Merhaba arkadaşlar. Bugün direkt olarak sokakta ilk karşılaşmalardan bahsedeceğiz. Yani gırtlak tutuşlarından. Bakıyoruz şimdi, sokaktayım ben. Tuttu ve diğer elle de tehdit yapıyor. Aynı şekilde buradan gösteriyorum. Tekrar şöyle geçelim. Ve aynı şekilde ben saldırıyorum ona. Biraz argo olacak. Hey kardeş! Bu şekilde bakın. Gırtlakla ne yapabilir? Gırtlağını tutar ve saldırıya geçer. Tabii arkadaşımız işi bildiği için ne yaptı? Otomatikman gardını aldı. Şimdi burada neler yapacağız? Bir, bakın arkadaşlar. Direkt gırtlağa geldi. Ve ne yapacak? Bizi itiyor. İtiş yönünden ne yapıyorum? Direkt olarak dikey konuma geliyorum. Bakın bu çok önemli. Yani omzumun dikey konuma kadar gelmesi. Neden? O bana doğru vektör olarak, güç vektörü olarak ittiği için direkt olarak onun ölü noktasını yakalayacağım. Bakın tekrar yavaş yapıyorum. Bir ve aynı hareketi ben de ona yapıyorum bakın. Hareket bu. Yakından gösterelim. Bakın gırtlağına dikkat edin. Şu şekilde elim bu ve bu. Ne yapıyorum? Onu kilitlemiş oluyorum. Ama onu kilitlerken de aynı zamanda arkadaşlar ne yapıyorum bakın. Bir. Bakın ne yaptım? Eğildim ve omuzum düz. Nereden nasıl tutuyorum? Elimin iç tarafıyla direkt olarak onun baş parmağını tutuyorum. Bakın bu. Ve çenemle muhakkak kısıyorum. Çekmeye çalış. Kilitlendi. Kesinlikle bırakmıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde tekrar geliyor. Bir ve iki. Buradaki handikap ne? Diğer eli. Yani yine buradan gösterelim. Bakın diğer eli ne yapacaktır? Direkt size vurmaya çalışacaktır ve dirsek. Bakın dirseğine çok dikkat edin. Tekrar yapıyorum buradan çok yavaş bir şekilde. Bir, iki, üç. Dirseğim. Ve burada bakın kasık boş, kasık boş. Aynı şekilde tekrar geldim. Bir, vurdum ve blok yaptım. Diz, diz hepsini kullanabilirsiniz. Önemli olan buradaki püf noktası nedir arkadaşlar? Omuz. Omuzu dediğim gibi dikey konuma getirdiğiniz takdirde siz bunda başarılı olabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde gel hocam. Sağa sola bakın, bırakmayın rakibi. Çünkü ikinci bir tehlike gelebilir. Ona göre rakibi ne yaparsınız? Magen, yani kalkan diyoruz biz buna. O kalkanı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kalkan çok önemli. Çünkü neden? Gelecek aktif scanner'da, yani siz scan yapıyorsunuz, tarıyorsunuz. Herhangi bir tehlike geldiğinde onu ne yaptınız? Kullanıyorsunuz. Aynı şekilde bıçak da olabilir o. Değişik şekilde de olabilir. Tekrar tek tek yapacağım ve teknik olarak. Tekrar geldi. Bir omuz, iki kilit, üç blok, defans, vuruş ve devam. Burada kafa da olabilir arkadaşlar. Yani sokak mücadelesi yapıyoruz. Her şey olabilir. Bakın geldi, tuttu, kafa atmaya çalışıyor. Bakın attı. Şimdi bu kafayı nasıl önlüyoruz? Aynı hareketle yine geldi. Bitti. Kafayı atamıyor. Yani kavganın başlangıcında bunu yaptığınız takdirde kafayı da ne yapmış oluyorsunuz arkadaşlar? Otomatik olarak engellemiş oluyorsunuz. Evde bol bol çalışırken şunu istiyorum sizden.
Evet, şimdi ayağa bakıyoruz arkadaşlar. Bakın
Ayak topuk. Yani vücudumu döndürebilmek için ne yapıyorum mecburen?
Topuğumla hafif hareket ediyorum ve vücudum dönüyor. Bakın buradayız. Geldi, tuttu. Bakın ayağıma çok dikkat edin. Bir de böyle yapalım. Arkadan daha iyi görürsünüz ayağı. Bu ayak. Eğer bunu yapmazsanız vücudunuzda ne yapmaz? Dönmez. Çalışırken de muhakkak evde ters el, bakın ters ayak. Ne yapıyoruz? El aynı ayak, diğer el ters. Aynı şekilde sizden tek istediğim şey bu ve bu. Ve rahatlıkla bunu ne yapacaksınız arkadaşlar? Sokakta ilk mücadelede başarılı olacaksınız. Bir, yönlendir. İki, yani redirect. İki, kontrol. Nedir? Tuttunuz. Üç, muhakkak nedir? Lock, kitle. Ondan sonra nedir? Direkt olarak atak. Yani bunları yapmanız lazım. Bu aşamalar. Bakın gösteriyorum şimdi aşama aşama. Bir, ne yaptı? Yönlendir. Kontrol, kilit ve ondan sonra nedir? Savunma, ataklar. Yani atağın en sona bırakmanız lazım. İlk önce ne yapmanız lazım? Komple bir kontrol. Teşekkürler. Kida.